Merhaba, İnsana Dair'e hoş geldin. Bugün psikolojinin en gizemli ama bir o kadar da etkili isimlerinden birinin Carl Jung'un zihin dünyasına doğru derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Jung sadece teoriler üreten bir akademisyen değildi, o kendi ruhunun labirentlerinde kaybolmuş ve oradan hepimiz için bir haritayla çıkmış bir kaşifti. İşte bugün o haritayı birlikte okuyacağız ve gündelik hayatımızı nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Hazırsanız bu heyecan verici keşif başlasın. Jung'un bu sözü aslında tüm hayat felsefesini özetliyor. Onun bütün derdi insan kişiliğinin o karmaşık yapısını, o gizemli katmanlarını çözmekti. Ama bu arayış sadece bilimsel bir meraktan kaynaklanmıyordu. Hayır, çok daha kişisel bir sebebi vardı. Kendi içinde yaşadığı o derin bölünmüşlük. Yani aslında Jung önce kendini anlamak için yola çıktı ve bu çabası hepimiz için bir rehbere dönüştü. Peki neydi bu kişisel gizem? Jung, küçüklüğünden beri içinde birbiriyle sürekli kavga eden, asla anlaşamayan iki farklı insanın yaşadığını hissediyordu. Düşünsenize bu durumun yarattığı içsel gerilimi. İşte bu bölünme hissi onun sadece kişisel hayatını değil, psikoloji dünyasında yaratacağı devrimin de ateşini yakan ilk kıvılcım olacaktı.
İşte o iki kişilik tam olarak bunlardı. Bir yanda hani hepimizin bildiği o okul birincisi, çalışkan, kendine güvenen, geleceğe umutla bakan genç, diğer yanda ise sanki yüzyıllardır yaşıyormuş gibi hisseden, yaşlı, güvensiz, geçmişe takılıp kalmış bir dünyaya sürekli şüpheyle bakan bir adam. Bu iki karakter Jung'un zihninde hiç susmayan bir iç diyalog halindeydi ve hayatının her anını etkiliyordu.
Bu içsel savaş o kadar şiddetliydi ki kariyer seçimi gibi basit bir kararı bile bir krize dönüştürdü. İçindeki genç onu bilimin net ve rasyonel dünyasına çekerken yaşlı ruhu onu tarihin, mitlerin ve arkeolojinin gizemli derinliklerine çağırıyordu. Tam da bu yol ayrımında karşısına o sihirli köprü çıktı, psikiyatri. İşte bu hem bilimi hem de ruhun kadim tarihini bir araya getirebileceği mükemmel alandı.
Kendi içindeki bu kaosu çözme arzusu Jung'u hepimizin zihninin bir haritasını çıkarmaya itti. İnsanın bütün kişiliğine psişe adını verdi ve dedi ki bu haritanın katmanlarını anlamadan kendimizi asla tam olarak tanıyamayız. Şimdi gelin o haritayı birlikte inceleyelim.
Jung'un haritası 3 katmandan oluşuyor. En üstte, buzdağının görünen kısmı gibi günlük hayatta kullandığımız bilinç yani egomuz var. Hemen altında unuttuğumuz, bastırdığımız anıların yani sadece bize ait olan sırların saklandığı kişisel bilinç dışı bulunuyor. Ama asıl devrim en dipteki katmanda yatıyor, kolektif bilinç dışı. Burası sadece bize değil, tüm insanlığa ait, atalarımızdan bize miras kalan ortak bir anılar ve semboller okyanusu. Peki bu kolektif bilinç dışı dediğimiz derin okyanusun içi boş mu? Jung'a göre kesinlikle hayır. Burası adeta mitolojik karakterlerin, evrensel sembollerin ve çağlar boyunca tekrar eden insanlık hikayelerinin yaşadığı cıvıl cıvıl bir alem.
Jung bu evrensel karakterlere arketip adını verdi. Onlar aslında hepimizin içinde yaşayan o tanıdık kahramanlar ve canavarlar. O zaman şimdi sıra en önemli soruda. Durup bir kendinize sorun. Sizin içinizde kimler yaşıyor? Jung'a göre hepimizin içinde hayatımızı farkında olmadan yöneten gizli bir karakter kadrosu var. Hadi gelin bu içsel tiyatronun başrol oyuncularıyla tanışalım. Sahneye ilk çıkan karakter hepimizin çok iyi bildiği biri, persona, yani sosyal maskemiz. İş yerinde, arkadaşlar arasında, aile içinde taktığımız o yüz. Bu maske toplumla uyum içinde yaşamamız için kesinlikle gerekli. Adeta bizim halkla ilişkiler uzmanımız. Peki tehlike nerede başlıyor? O maskeyi gerçek yüzümüz zannettiğimiz an.
Ve şimdi pek de yüzleşmek istemediğimiz o karaktere geldik. Gölge. Kendimize bile itiraf edemediğimiz, bastırdığımız, ben asla böyle biri değilim dediğimiz ne varsa hepsi bu karanlık odada saklı. Ama durun, Jung'un dehası tam da burada parlıyor. Gölge sadece kötü değildir diyor. Orası aynı zamanda bizim en ham, en yaratıcı enerjimizin, içgüdülerimizin ve yaşam gücümüzün de kaynağıdır. Onunla yüzleşmeden asla bütün olamayız.
Sırada anima ve animus var. Kulağa biraz karışık gelse de aslında çok basit. Jung diyor ki her erkeğin içinde ruhunun derinliklerinde dişil bir öz, yani anima, her kadının içinde de eril bir öz, yani animus yaşar. Bu biyolojiyle değil, tamamen psikolojik dengeyle ilgili bir durum. İşte bu içsel partnerlerimiz sayesinde hem karşı cinsi daha iyi anlarız hem de kendi içimizde bir dengeye ulaşırız.
Ve geldik tüm bu karakterleri bir araya getiren, orkestrayı yöneten bilge şefe. Benlik, yani self. Benlik, psişemizin CEO'su gibidir. Onun tek bir amacı var. Personadan gölgeye, animadan animus'a kadar tüm o dağınık parçaları bir araya getirip uyum içinde çalışmalarını sağlamak. Yani hayat yolculuğumuzun nihai hedefi işte bu içsel merkeze ulaşmaktır.
Peki tüm bu içsel karakterleri nasıl bir araya getirip uyumlu bir bütün oluşturabiliriz? İşte Jung, ömür boyu süren bu muhteşem sürece bireyleşme adını veriyor. Bu, hepimizin kendi dağınık parçalarını toplayarak eşsiz, bölünmemiş ve tam bir birey olma yolculuğudur.
Jung'a göre bu bireyleşme yolculuğu tıpkı güneşin gökyüzündeki seyahatine benzer. Freud'dan farklı olarak Jung gelişimin gençlikte bitmediğini söyler. Hatta ona göre asıl macera hayatın ikinci yarısında, yani güneşin artık batmaya yüz tuttuğu o öğleden sonra vaktinde başlar. Özellikle orta yaş, dış dünyaya odaklanmaktan vazgeçip içsel anlam arayışına girdiğimiz, gölgemizle yüzleştiğimiz kritik bir dönüm noktasıdır.
Peki tüm bu anlattıklarımız neden bugün hala bu kadar önemli? Çünkü Jung'un fikirleri o kadar güçlüydü ki terapi odalarının ve akademik kitapların dışına taştı, farkında bile olmadan günlük dilimize, kültürümüze ve hayatımıza anlama biçimimize sızdı. Aslında hepimiz her gün biraz Jungca konuşuyoruz. Mesela birine içe dönük ya da dışa dönük dediğimizde, evet, bu kavramları psikolojiye kazandıran Jung'tur.
O meşhur orta yaş krizi de onun bir kavramı. Hatta bir arkadaşımıza artık gölgenle yüzleşmelisin dediğimizde doğrudan Jung'un mirasını kullanmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi o bizim düşündüğümüzden çok daha fazla hayatımızın içinde.
Sonuç olarak Jung'un bize bıraktığı en büyük miras, kendi kafa karışıklığından ve içsel mücadelesinden yola çıkarak hepimiz için evrensel bir ruh haritası çizmiş olmasıdır. Bu harita sadece onu değil, hepimizi anlatır. Bu anlatım o haritayı okumak için yalnızca bir başlangıçtı. Şimdi asıl soru size geliyor. Siz kendi gölgenizle tanışmaya ve o bütünleşme yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsin.